Göbekli Tepe, Karahan Tepe, Soğmatar ve Harran üçgeni. Bunlar çok önemli. Sin'in oğlu burada çünkü Sin'in oğlu. Yani ay ve güneş tanrısının mabetleri, şaman ve paganın ana merkezi. Bizde hala şamanlık var. Biz burası Müslüman Sünni bir bölge ama biz kültürünü halen yaşıyoruz. Bizde tütsüler halen var. Defler halen var. Ritüellerimiz devam ediyor. Efendime söyleyeyim, degdeglerimiz mevcut. Ee, kurşun dökmelerimiz mevcut.
Bugün Sin Tapınağı var mıydı gezimizde?
Var. Sin Tapınağı'na da gideceğiz.
Evet.
Nedir? Sin'in oğlu var dedi ama Sin'in oğlu nedir yani? Sin nedir?
Yani Sin aslında şey, bu nereden geliyor?
Hangi inanç yani onu bilemedim.
Mitolojiden geliyor. Sümer mitolojisinden. Orada Sümer mitolojisinde başka bir isim vardı. Tam ismini hatırlamıyorum da. Daha da eskilerine göre e, güneş ve ay yoktu daha önceden. İnsanlar uçarak ışık yayıyorlarmış. Sonra bir tanesi hastalanıyor, artık uçamıyor. Tanrı da onlara iki tane hediye gönderiyor. Hediyeler büyüdükçe ışık oluyorlar ikisi de. İki ayna. Evet, öyle hatırlıyorum. O iki ayna büyüdükçe gökyüzüne uçuyorlar. Biri ay oluyor, biri güneş oluyor. Bir de bu toplumda en çok şeye inanılıyor. Ay'a daha çok inanılıyor. Bunun da sebebi ayın şekil değiştirmesi. Güneş sabit olduğu için çok inanan sayısı az olmuş genellikle. Daha çok aya inanmışlar. Yani bundan ne anlayabiliriz? Her zaman insanlar değişim, dönüşüm istiyor.
Evet.
Evet, dinamizm, evet.
Dinamizm daha önemli oluyor insanların inancında.
Az önce üniversitenin olduğu yerden çıktık. Şimdi Harran evlerinin olduğu yere geldik.
Kümbet evleri.
Kümbet evleri. Doğru.
Mimarisi dünyada üç yerde günümüzde: Harran, Suriye ve İtalya'nın Puglia adasında. Vetra tarafında, güneyde Alberobello Trulli diye geçmektedir. Evlerin sıvası sizi yanıltmasın. İçerisi tamamen taş, kerpiç değil. Biz yıkılmaması için bunların her yıl restorasyon çalışmalarını düzenliyoruz. İç sıva kırmızı toprak saman, dış sıva ise siyah toprak saman karışımıyla yapılmaktadır.
Evet, şimdi Bazda mağaralarına geldik.
Mağara deniyormuş ama genelde hep taş ocağı var çevrede.
Taş ocağı. Arı mı soktu?
Bir şey geçti.
Gideceğimiz yerde taş ocağıymış zaten.
Ee, ben şöyle şuraya gidemiyor muyum şimdi? Şöyle bir gitsem.
Arkadaşlar burası mağara değil. Burası İbrahim hocamızın anlattığı gibi taş ocağı. Taş ocağı. Ama bu hale getirilmiş tabii o zamanki yani teknoloji demeyelim de yani o zamanki imkanlar ya da insanoğlunun işte kendi gücünde yaptığı şeyler bunlar. Doğal bir oluşum değil burası.
Mağara demiştik arkadaşlar ama burası mağara değilmiş, bir taş ocağıymış. Yüzüklerin Efendisi seti gibi bir görüntü var. İlk defa bir taş ocağına giriyorum. Ya ışık yetersiz muhtemelen şu an ama. Şöyle kuşlar var içinde. Ses çok güzel eko yaptığı için şu an bağırmalar başladı. Ah bir de şöyle toplum olarak şuralara yazı yazmayı bıraksak. Yan ne ya? Yalnız. Ah, of. Ben küçük bir mağara beklentisiyle geldim. Kocaman bir taş ocağı arkadaşlar, devasa. Ve böyle her yerde tüneller oluşmuş. Yani şuradan bir yerlere gidiliyor. O devamına şurada yer var. Güzel.
Mağaradayız.
Abi mağara değil, taş, taş ocağı dedik ya ya.
Mağara değil, taş ocağı.
Taş ocağı.
Ar- mağara dedik.
Bazda, Bazda
Bazda.
Bazda mağaraları.
mağaraları.
Buradan nereye?
Bazda taş ocağı.
Şuayb Şehri.
Şuayb Şehri.
Bazda mağara.
Şuayip şehrine. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Han El Barur'a geldik. Burayı şöyle size bir gezdireceğim. Burası eski bir kervansaray, bir han. Ee, ilginç olan tarafı ise Barur arkadaşlar keçi pisliği demek. Yani keçi pisliği hanı gibi bir ismi var. Yaptıran kişi zamanında buraya, of çok güzel kuşlar, kuşları ürküttük. Zamanında burayı yaptıran kişi arkadaşlar demiş ki ben burayı üzümle dolduracağım. Benden sonra ise demiş burası keçi pisliğiyle dolacaktır. Gerçekten de öyle olmuş. Şimdi burası biraz bakım ve kontrol altına alınmış ama bundan birkaç yıl öncesine kadar iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki idi. Burası böyle bir düzenlenmiş, derlenip toplanmış. Ondan öncesinde burada böyle hayvan otlatılıyormuş. Gerçekten de bolca barur varmış yani arkadaşlar. Şöyle ekip de birazdan geliyor. Ben birazcık önden gittim, çekimi yaptım. Ama çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel.
Üzümden keçi pisliğine giden bir hikaye arkadaşlar. Han El Ba'rur. Şuayip şehrine geldik arkadaşlar. Senin ismin ne dostum?
İmam abi.
Efendim?
İmam.
İmam.
Sizin abi?
Senin Uğur. Sen biliyor musun bu buranın hikayesini? Süleyman abi bir ara verebilir miyiz ya?
Hepsini biliyorum burası.
Hikayeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Hikayeyi bana anlatabilir misin peki?
Anlatabilirim.
O zaman şöyle sen benim önüme geç, hem biz şöyle dolaşalım, sen bana bir hikayeyi anlat, olur mu?
İsterseniz mağaraları gezebiliriz, hikayesini anlatabilirim.
Yok, o kadarına gerek yok. Hikayeyi anlat yeter ya.
Anlatayım mı?
Anlat.
Tamam. Haz, e, şey, başlayayım mı?
Başla başla.
Hazreti Şuayb Peygamberimiz burada çobanlık yapmış iki kızıyla. Hazreti Şuayb Peygamberimiz kızları Soğmatar'a gönderen, Soğmatar on altı kilometre. Hazreti Musa Peygamberimiz Mısır'da iki adam kavga ediyorlardı. Hazreti Musa Peygamberimiz onlara gitmiş çağırmak için adama tokat vurmuş, adam ölmüş. Sonra Firavun Hazreti Musa Peygamberimizi demiş, o Musa Aleyhisselam'ı tutun. Hazreti Musa Peygamberimiz kaçmış. Kaçırken Soğmatar'a gelmiş. Hazreti Şuayb Peygamberimiz kızlarını görmüş. Kızlarını gö- gör- görürken sulatmak için, çünkü onlar kız peygamberler olduğu için, Hazreti Şuayb Peygamberimiz kızları olduğu için utanmışlar kızlar. Boşver abi.
Niye, ne oldu?
Geçsenler abi Allah. Ben buradan.
Evet. Böldü. Olayı
İmam abi oraya gidelim.
İmam, imam yarım bırakılır mı ya?
Tam bitir, ödül.
Ya imam yar, yarım bırakılır mı hikaye ya?
Abi baştan anlat.
İ, imam.
Bitirirsen ödül var ha.
Biliyor. Yok bilmiyorum.
Sen bitir.
İmam. Bu yaptığın ayıp ha.
Abi kızları gördüğüm için utandım o yüzden.
Niye utanıyorsun ya kızlar görünce, Allah Allah ya.
Ya yeni başlayayım yeminle abi.
Ya imam ya.
Tamam abi yine başlayayım.
Yakıştı mı bu sana ya?
Yeminle yine başlayayım abi.
Ya ben sana bu işin bu işin bu işin sonunda sana bir hediye bırakacağım gitmeden. Ama ama sen görevi yarım bırakıyorsun.
Abi yeminle baştan. Görevi yarım bırakamayacağım. Hadi baştan
Tamam şöyle ufak ufak şöyle yürüyelim, sen bir taraftan anlat.
Başlayayım abi.
Başla.
Hazreti Şuayb Peygamberimiz burada, burada çobanlık yapmış iki kızıyla. Hazreti Şuayb Peygamberimiz kızları Soğmatar'a gönderiyor. Soğmatar on altı kilometre. Hazreti Musa Peygamberimiz Mısır'da iki adam kavga ediyorlardı. Hazreti Musa Peygamberimiz onlara gitmiş çağırmak için adamı tokat vurmuş, adam ölmüş.
Sonra demiş ki Hazreti Firavun demiş ki o Musa Aleyhisselam'ı tutun. Hazreti Musa peygamberimiz kaçmış. Kaçırken Soğmatar'a gelmiş. Hazreti Şuayb peygamberimiz kızlarını görmüş. Oğullar peygamber kızları olduğu için kızlar utanmışlar. Hazreti Musa peygamberimiz kızları sulatmak için koyunları, kızlar gelmişler. Hazreti Şuayb peygamberimiz demiş ki ne erken geldiniz kızlar? Kızlar dedi bir güçlü adam bizi yardım etti baba. O Hazreti Şuayb peygamber demiş ki o güçlü adam beni bana getirin. Sonra getirmişler, bir fırtına olmuş. Hazreti Musa peygamberimiz küçük kızın ayak topunu görmüş. Demiş ki o benim namusumdur, halalimdir. Sen arkama gel, ben yanlış yola gidersem arkama taş at. Buraya gelmişler vesile vesile konuşmuşlar. Ey Musa Aleyhisselam, ben de yedi yıl çobanlık yap, büyük kızımı vereyim. Hazreti Musa peygamberimiz ben burada sekiz yıl çobanlık yaparım. En küçük kızını isterim. Çünkü fırtınada ayak topunu gördüğü için burada Hazreti Musa peygamberimiz sekiz yıl çobanlık yap yapıyor.
Hı hı.
Sonra evine gideceğiz. Orada Hazreti Şuayb peygamberimiz, Hazreti Musa peygamberimiz asaya hediye ediyor. Hazreti Musa peygamberimiz asaya ne yapışıyor? Sonra Hazreti Musa peygamberimiz duvara vuruyor. Su çıkmaya başlamış. Şifalı şifalı. Şimdi göreceğiz. Sonra affedersiniz bir adam gelmiş. Suyla yıkanmış. Dışarı çıkmış ölmüş. O adam Hristiyanlı. Suyu kirlettiği için sonra öldü. Gördüğünüz burası Şuayb şehri.
Burası Şuayip şehri.
Evet.
Güzel. Peki
Şimdi mağaraya mı gidiyoruz?
Evet abi gideceğiz.
mağara ne tarafta?
Orada abi. Abi o kamera kilise gösterse. O kilise Hristiyanların ibadet ettikleri yer. O kilise.
Evet. Peki sen bu bilgilere nereden ulaştın?
Abi kitaptan, her şeyden var.
Okudun mu? Sana anlattılar mı?
Okudum.
Okudun.
Kitaptan.
Çok güzel. Okula?
Okula gidiyorum.
Nerede okulunuz?
Orada abi. İki katlı.
Ha, şurada okulunuz da var.
Evet abi.
Çok güzel.
İsterseniz abi evimize gidelim, çay içelim.
Çok teşekkür ederim.
Yemek abi.
Senin söylemen yeter imam. Teşekkür ederim.
Ne demek sıkıntı yok. Sonuçta misafirsiniz.
Teşekkür ederim imam.
Geldiniz yeter.
Söylemen yeter. Burada neyin ne olduğunu biliyor muyuz? Şurası kilise dedin.
Evet abi burada eskiden e, saray gibi toprak kamsı olduğu için mağaralar gitti abi. Bu mağaralar sekiz dokuz altımızda mağaralar var. Bu mağaralar birbirine bağlı.
Peki biz bu mağaralara girebiliyor muyuz?
Girebiliyoruz abi. Şimdi yedi kapılı mağaraya gideceğiz. Orada yedi kapılı mağarada Hristiyanların toplantı ettileri yer.
Toplantı yaptıkları yer.
Evet abi o yedi kapılı mağara. Şimdi gideceğiz.
Peki şu an bu köyde Hristiyan var mı?
Yok abi.
Yok.
No.
Anladım. Mesela burası ne biliyor musun sen?
Abi burası mağara. Eskiden bizim dedelerimiz burada mağara yatıyorlar. Ev gibi kullanıyorlar eskiden.
Hı hı.
Ev olmadığı için mağarada yatıyorlar. Bu mağaralar sonra toprak kamsı olduğu için bu mağaralar bütünü kapandı.
Kapandı. Anladım.
Burada nasıl diyeyim? üç bin dört bin mağaralar var abi burada. Şimdi altımızda binlerce mağaralar var. Ben buradan gidelim Hazreti Şuayb Peygamberimiz. Yoksa yedi kapılı mağaraya gidelim. Geçiyoruz güzel abi.
Abi onları söyle. E, Hazreti Şuayb Peygamber makamına gidelim.
Tamam, onlar da geliyor.
Abi! Hazreti Şuayb Peygamberimizin makamına gidelim.
Gidelim imam.
Gelin takip edin.
Yürü ya imam, arkandan geliyoruz.
Gelin abi gelin. Burası gözüküyor. İnsanın yüzü.
Ne yok, kervansaray mı?
Evet burada abi aşağımızda. Gelin buradan hadi kapılı mağaraya gidelim. Tünel gibi abi. Buradan giriyoruz oradan çıkıyoruz.
Ciddi misin? Şu an açık yani şu anda.
Gitti. Açık abi. O mağarada sekiz dokuz kat altımızda mağaralar var.
İmamın hızına yetişelim. İmamın hızına yetişelim.
Abi hadi kapılı mağaraya gideceğiz. Tünel tünel. Tünelli mağara.
Şimdi imam diyor ki burada bir tünel var. Buradan bir gireceğiz. Bu oradan çıkacağız.
Yok yok. Buradan çıkacağız.
Suriye'den Suriye'den mi çıkacağız imam?
Yok hayır. Buradan gireceğiz. Buradan çıkacağız.
He, şuradan şuraya lan.
Evet.
Ha, ben de bayağı böyle uzaktan çıkacağız. <laughs>
Yok.
İmam çıkış var mı?
Var abi.
Nereden gireceğiz şimdi?
Gel buradan gireceğiz, buradan çıkacağız.
Şimdi şuradan giriyoruz.
Dark filmi gibi olmasın, başka bir boyuta gitmeyelim.
Yok abi.
Başka boyuta açılmıyor değil mi bu kapı imam?
Yok abi. Burada yedi kapısı var.
Tamam.
Gel.
O zaman önce ben bir imamla isterseniz geçeyim.
Gidin gelirseniz, çıkarsanız biz de geliriz.
Aman imam yavaş.
Ben girmem oraya.
Ben gireceğim.
Ben de gireceğim.
Yalnız bırakamam.
Rehberimiz imam olduğu sürece.
Abi burada hiçbir şey yok.
Gelin lan. Korkmayın lan.
Işık açın.
Yo şey şu an çekiyor.
Açtı abiler ışık.
Çok güzel. Aha, buradan mı geçeceğiz?
Evet. Işık aç abi.
Bir dakika.
Süleyman hocam sen flaşı aç bana ver. Ş- Şöyle ben tutayım bir taraftan geçeyim. Burak sen arkayı toparla.
Gelin buradan abi.
Tamam, aynı arkadan ben geliyorum.
Gördüğünüz yer. Burada toplantı yeri. Gelin buradan gidelim.
Çok güzel.
Buradan abi etrafında.
Vay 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 vay.
Hmm, burada yaşanmış ya.
Gelin buradan abi.
Buradan mı gidiyoruz?
Evet. Abi.
Yine şey yapıyoruz alttan. Alta vurmayın.
Ben de في حرمة قاعدين امشي عليها. Gelin buradan abi.
Senin adın ne? Fatma Nur, nasılsın?
Burada basamak var abi, dikkat edin.
Çok güzel.
Mesela جرعة رسالة فاتحة رسالة deneyeceğim. Buradan girelim abi isterseniz bakabilirsiniz. O abi o mağara çökmüş. Bu, bu mağara. Bakın.
Ha, burası çökmüş ha.
Evet.
Sen bunların içine girdin mi?
Evet abi girdim. Bakıyorum.
Bu depremden mi çöktü imam?
Evet abi.
Ha, depremde oldu bu. Daha yeni çöktü.
Yok abi elli yıllık böyle çöktü.
Ha ha anladım. Teşekkür ediyorum.
Dikkat,
Şimdi çöker bunu koyup düşürüyoruz.
dikkat edin abi. Bakın burada.
Güzel.
Klostrofobik ama.
<laughs> Evet. Ama güzel. Şuraya çıkalım yine. Gel İmam gel bir.
Acayip.
Bir daha açıkla, burası neydi?
Burada Hazreti Şuayb Peygamberimiz iki kızıyla yaşadığı yer.
Hadi bakalım girelim.
Gelin buraya görelim.
Ha orada şey var. Balık balık var.
Aa, rehberler arası çatışma. Üç kızı dedi. Hangi bilgi doğru?
İmam iki mi üç mü?
Abi buradan.
Kaç kaç kızıyla dedin?
Hayır, kaç kız var?
İki kızı. Üç, üç abi.
Üç diyor.
Üç İki kız abi, iki kızı.
O rehber de yanında.
Telefona da yazın.
Sen de git kız.
Huzur bozuldu.
İmam iki mi üç mü?
Ben iki abi Kur'an çarpsın diye iki.
Tamam tamam ya, sakin ol oğlum, tamam ya. Allah Allah.
Abi niye boşananları söylüyor?
Tamam canım ya. Bilgi farklılıkları olabilir.
Çünkü ben okuduğum için biliyorum.
Evet.
Bakın abi, Hazreti Şuayb Peygamberimiz
Peki bir şey sorabilir miyim? Bu kadar güzel bir noktada bu bardaklar ne yapıyor burada?
Abi burada cuma günü kadınlar burada namaz e, kılıyor ve burada su dolduruyorlar, buradan içiyorlar.
He tamam, evet. Amacı var. Çöp değil, tamam.
Hazreti Şuayb Peygamberimiz burada, Hazreti Musa Peygamberimiz.
Ee, dinleyelim Burak'cığım. Evet.
Hazreti Şuayb Peygamberimiz, Hazreti Musa Peygamberimiz asa ediyor, ediyor. Hazreti Musa Peygamberimiz de tam buraya vuruyor, su çıkmaya başlamış, şifalı şifalı. Affedersiniz, bir adam gelmiş burada yıkanmış, dışarı çıkmış ölmüş. Sonra asa yılana dönüşüyor, o odaya giriyor. Hazreti Şuayb Peygamberimiz odası. Sonra o yılan e, insanlara üç kere dönüyor, insanlara şifa veriyor abi. Bu da Hazreti Musa Peygamberimiz odası.
Burası.
Evet, burası.
En küçük kızla beraber.
Yağmur döktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz.
En güzel öğretmenimiz.
Şimdi gençlerle ben de burada tanıştım. İkisi de harika, pırıl pırıl beni burada gezdirdiler. Gösterdiler ne nerededir. Şimdi son bir durağımız var burada. Nereye gidecektik?
Abi Kervansaray.
İmam? Kervansaray. En son Kervansaray kaldı.
Kervansaray eskilerin otel gibi kullandıkları yer.
Bir de resimli mağara.
Kervansaray'a gidiyoruz. Bu fotoğraf olayı neydi?
Ee, Kervansaray telefonla çekiyorsunuz, adamın suratı gözüküyor.
Sonrası gözü.
Güzel. Başka burada gideceğimiz bir yer var mı?
Yok.
Yok, son durak.
Evet.
Tamam, son durağa da gideceğiz. Sonra gençlerle artık ayrılacağız.
Vedalaşacağız.
Ama sizinle tanıştığıma çok memnunum gençler.
Keşke vedalaşmasaydık. Çok özleyeceğiz sizi hocam.
Biz de abi.
Vallahi ben de sizi çok özleyeceğim. Çok teşekkür ediyorum size.
Dünyanın en güzel öğretmeni.
Teşekkür ediyorum. Ver gazı lan, ver gazı.
Ha vallahi hocam ya.
<laughs> Şimdi yanımda rehberim İmam var. İmam, nereye götürüyorsun beni?
Kervansaray abi.
Kervansaray'a gidiyoruz. Son durağımız buradaki. Kervansaray'a gideceğiz.
Dolmuşa.
Ondan sonra minibüslere binip e, imamla vedalaşacağız. Sen her buraya gelen kişiye bu kadar kibar davranıyor musun İmam?
Evet abi.
Çok güzel. Buraya çok insan geliyor mu?
Evet abi.
Güzel. Arkadaşlar buraya eğer yolunuz buraya yolunuz düşerse imamı bulun. O size burayı gezdirsin.
Ee, anlatıyor gayet coğrafyaya, tarihe, buradaki olaya hakim. İmamla burayı gezmeniz sizin için iyi olur diyoruz ve Kervansaray'a doğru gidiyoruz.
Abi istersen kestirmeden gidelim.
Şimdi burası burası Kervansaray.
Kervansaray. Gelin buradan ortadaki taşı çekelim.
Tamam. O insan yüzü oluyor değil mi orada?
İnsan izi oluyor.
<clears throat> Burada bir yer varmış arkadaşlar. Orayı çek, oranın fotoğrafını çektiğiniz zaman fotoğrafta bir insan yüzü.
Abi gözleriniz, gözlerinizle görebiliyorsunuz ama çok az.
Üzdün beni. <laughs> Hadi bakalım.
Bölgeye gelecek olursak arkadaşlar, gerçekten benim önemsediğim bir yerdeyiz şu anda. Bölge olarak Soğmatar deniliyor. Yağmurlu Köyü'nde Matar. Ayhan Hocam genel bilgileri paylaşmıştı. Okuyan arkadaşlar olmuştur mutlaka. Yağmur anlamına geliyor. Kışın çok fazla yağış aldığı için ve çevre sulamaları kuyulardan, buradaki dolan kuyulardan yapıldığı için Yağmurlu Köyü adı verilmiş. Bu genel giriş olsun. Burası aslında inanç turizmi bağlamında önemli bir yer. Neden? Çünkü e, pek çok dinin, çok tanrılı dinlerden, putperestlikten, e, politeistlikten, e, tek tanrılı İslamiyet'e kadar e, pek çok dinin merkezi sayılıyor ve astroloji biliminin de geliştiği yer burası. Çünkü buraya, burayı yapan, bu Soğmatar kentini inşa eden kişiler zaten e, gök cisimlerine tapan kişiler. Yıldızlar, gezegenler, güneş, ay, e, bu tür gök cisimlerine taptıkları için e, astroloji biliminin başlangıç noktası olarak burası kabul ediliyor. Burada e, şu an biz Kutsal Tepe üzerindeyiz. E, Soğmatar kentinin e, kentinde bulunan yapıların odak merkezi burası.
Değil mi?
Neden diyecek olursanız yedi tane tapınak var. Yedisinin de kapısı bu tarafa doğru bakıyor, bu tepeye doğru. Yani bu tepe, e, bu tepe, o e, tapınaklar, kuzey neresi? Bu arada burası mı?
Kuzey mi?
He.
Burası.
Batı
He?
Şu taraf kuzey.
Şu taraf mı kuzey?
Aynen.
O halde tapınaklar şurada olmalı. Bu arada benim de ilk gelişim, ben okuduğum bilgilere dayanarak sizinle paylaşımda bulunuyorum. Kuzey ve batısında, batı ve kuzey batısında tapınaklar var, yedi tane.
Bak bir orada, bir orada, bir orada, bir orada.
Mars, Jüpiter, Satürn, e, e, Güneş Tapınağı, Ay Tapınağı, Sin Tapınağı deniliyor ona.
Dört tane. Bir tane orada beş.
Sin e, bu arada Ay Tanrısı. Hepsinin de kapısı Kutsal Tepe'ye bakıyor. Neden? Çünkü Harranilere göre e, burası onların kıblesi. Şu an biz öyle bir yerde duruyoruz. Bu açıdan önemli. E, bu bunun olduğunu nasıl anlıyoruz? Birazdan göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum. Kabartmalar var, rölyefler var. Ee, birisi Güneş Tanrısı Şamaş'a ait. bir metre on santim boyunda bir erkek rölyefi, erkek kabartması. Ayhan abi paylaşmıştı grupta. Arkasında bir güneş benzeri, yani güneş simgesi var. O Şamaş'ı sembolize ediyor, güneş tanrısını. Onun hemen solunda da, bu arada o rölyefin kenarında kitabeler var. Onun hemen solunda da Sin, Ay tanrısı Sin'e adanmış bir kabartma var. İki rölyef göreceğiz. Onun dışında, onun da yanında bir, bir solunda iki sağında sanırım kitabeler var. Onun dışında e, burada çok sayıda kuyu var. Anıt mezarlar var. Kaya mezarları, kaya oyulmuş, zeminle oyulmuş e, şeyler var. Anıt mezarlar var.
Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz Kutsal Tepe'den az önce indik.
Orası çok tuhaf bir yer. Karşı taraf Cudi, e, Çınar, Çınar. Bir taraf Diyarbakır, bir taraf Mardin, bir taraf üç tane şehir bağlı var orada.
Artık gezimizin sonuna geldik. Fuli'cim yanımda. Fuli, nasıldı gezimiz?
Çok güzeldi. Çok farklı bir coğrafya.
Karşı da yolun karşısı Diyarbakır.
Hiç buralara gelmemiştik.
Üç şehrin birleşimi. İyi.
Çok e, büyüleyici, etkileyiciydi.
Hatta köyler geldi, köyden geldi, Çınar'dan geldi.
Güzel geçti.
Güzel. Burak'cığım,
Diyarbakır'ın içinde.
Evet.
ne düşünüyorsun gezi hakkında?
Çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Biraz duygusal bir hız treni yaşadık. İnişli çıkışlıydı yani, hani böyle emotional roller coaster dediğimiz.
Duygusal bir hız treni. Evet. Evet.
Sakin başladı. Yükseldik. Biraz düşer gibi oldu. Ama Şuayip şehrindeki küçük dostlarımız günü kurtardı.
<laughs> Güzel.
<laughs> Enerji kattılar bize. Çok güzel bir geziydi.
Me-
Teşekkür ediyorum.
Mehmet abi.
Güzel geçti. Gayet tarihsel bir yolculuk yapmış gibi oldu. Zamanla tarihsel bir yolculuk olarak adlandırabiliriz burayı.
Süleyman hocam.
Çok güzel geçti. Urfalı olmama rağmen ilk defa geliyorum. Güzel bir deneyim oldu.
Peki daha önce gelmediğin için kendine kızdın mı?
Çok.
Ciddi misin?
Vallahi.
Güzel.
Ben çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Biz gezerken bolca keyif aldık. Bu geziden bu kadar.